Başlayacak şimdi, başladığında sizlere gelirim. Bakalım hadi başlasın.
A few moments later.
Arkadaşlar başlıyor. on saniye kaldı, hadi bakalım. Arkadaşlar bu da takım arkadaşım. Hadi bakalım ben gireyim inşallah. Tek olacağımı zannediyordum ama. Buradayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen önünü kapatalım. Hayır hayır. Heh. Gel lan. Şunu alak. Gidelim bakalım. Arkadaşlar yeni tura gidiyoruz. Hadi bakalım. Ee, kanka videodayım. Odayım. Ay bayağı iyi, bayağı bayağı. Çok iyi ok veriyor. Tamam. Geber. Ölecek bu arada o. Öldü. Öldürdük öldürdük. Hemen. Bakalım. Arkadaşlar biz moruz. Hadi bakalım. Hemen blok çekelim. Bir kule inşa ediyoruz arkadaşlar ya. Şöyle benimle oynamak isteyen yukarıya zaten şeyini koyacağım. I P'sini. I P'sini koyarım yukarıya. Bu arada ben Pojav Launcher'dan oynuyorum. Ay çok. Basıyorum. Ah canım. Kar topları.
Atla. Atlasın artık. Ya hadi. Şu an bayağı iyi oynadım. Ah. Hayır. Hemen envanterimize bakalım. Bunu takmayacağım. Envanterimde de bir şey yokmuş fazla. Şunları atalım bir. Ha, spektral olarak attım yanlışlıkla. O bir tane vurana kadar ben üç tane vurdum arkadaşlar. Bu arada neler oluyor bakın. Ben şunu da alayım. Aa hayır hayır hayır. Hayır. Topları. Aa. Canım. Of. Aha, aynı oldum arkadaşlar. Sona geldik. Öldürdük, öldürdük, aldık, aldık. Hemen.
Burada biri var mı? Yok. Tamam, çok iyi. Tek kişi kaldık. Gel bakalım. Aa, öldüm. Hadi be arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar bir el daha oynayıp. Arkadaşlar. Herkese aldım. Kazanana helal olsun. Helal olsun. Arkadaşlar siz de gelmek isterseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekim bu sefer. Oo, çok bayağı kişi varız. Hadi be. Hadi bakalım. Arkadaşlar şuraya koyarım e, I P'sini falan. Oraya koyarım işte. Gelmek isteyen gelsin. Bu sunucu da bayağı iyi. Of geldim. Aldık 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 aldık. Şöyle eşyalar alalım diyeceğim mi? Alamadım. Alamadım. Bayağı sadece demir çizmem var. Aa, hayır. Hayır, öldük ya arkadaşlar. Öldük. Hayır ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, yani kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. I P'sini de şuraya koyarım. Durun. Çıktı bakayım. Bu, buraya koyarım arkadaşlar I P'sini. Arkadaşlar hadi bay bay.